Yeni bir günden daha selam arkadaşlar. Bugün on iki Nisan Cuma. Bayramın üçüncü günü. Bugün hava çok güzel gerçekten. Tam bir yaz havası var yani. Hava bayağı bir sıcak. Bugün dışarıya çıkacağım. Dışarıda işlerim vardı. E, alacağım birkaç şey vardı. Aslında onların bazılarını, onların bazılarını babama aldırmıştım. Hafta içi kedilerin maması bitmişti biliyorsunuz. Biraz mama almıştı. O birazcık azaldı. Belki Belki bugün o açık mamadan yine bulabilirsem alacağım. Birkaç şey daha bakacaktım onlar için. Market alışverişini yine kardeşim internetten yapmayı planlıyoruz. O yüzden ben taşımayacağım yani ama birazcık böyle gezmek istiyorum bugün. Üçüncü gün. Öyle birazcık dışarı çıkıp hava alacağım, gezeceğim arkadaşlar. Öyle sizlerle birlikte vlog da çekerim dedim. Hava da güzel gördüğünüz gibi. Bayramın ilk iki günü zaten her yer çok kalabalıktı biliyorsunuz. Bayram dolayısıyla bizim bu tarafa çok fazla hani insan geliyor. Aslında çok kalabalık olan bir yer burası. Yani tatil köyü gibi düşünebilirsiniz zaten. Görüyorsunuz her yer yeşil, işte ormanlık falan, sahil falan var. O yüzden çok fazla insan geliyor buraya. Ve kalabalık oluyor. Ayrıca trafik de çok yoğun oluyor. Bugün birazcık dolaşayım, gezeyim dedim arkadaşlar. Şimdi kahvaltımı yapmıştım. Kedilere de mamalarını vermiştim. Ee, hazırlanıp çıkarım zaten. Evet, sabah da kedileri gezdirmiştim yine. Bu kadar sıcak değildi. Şimdi öğlen saatlerine geliyor zaten. Saat on bir buçuk falandı şu an. Yani öyle on iki, on ikiye geliyordu. Şimdi güneş birazcık daha yoğunlaştı arkadaşlar. Güneş birazcık daha dik biliyorsunuz öğlen saatlerinde. O yüzden biraz daha sıcak şu anda. Gofret de şimdi dışarı çıkmak istedi ama sabah da yine onu birazcık gezdirmiştim. Bu arada arkadaşlar bayramın ilk günü ben video atmıştım ve fazla izlenmemiş. Eğer o videomu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Çünkü izlenmelerim gerçekten çok fazla düştü. Hani yüz kişi falan izlemiş yani ortalama. Fazla izlemedi, bayram dolayısıyla olduğunu düşünüyorum. Bayramın ilk günü atmıştım. Birazcık da geç saatlerde atmıştım. Ondan dolayı olduğunu düşünüyorum. Fazla izlenmedi. O videoyu gidip izlerseniz çok sevinirim. Destek olursanız. Ben de şimdi dediğim gibi hazırlanıp çıkacağım arkadaşlar. Evden çıkmadan önce kahve yapayım demiştim. Şöyle köpüklerini aldım. Şimdi bir daha kaynatıp tekrar dökeceğim.
Evet arkadaşlar, ben şimdi hazırlandım. Birazdan çıkacağım. Dışarıda nasıl bir hava var bilmiyorum. Çünkü ev soğuk. Dışarısı sıcak. Yani bir soğuk bir sıcak anlaşılmıyor. Şimdi dediğim gibi hazırlanmıştım. Ben birazdan çıkacağım arkadaşlar. Daha sonra görüşürüz. Bayağı bugün rüzgar var. Otobüs gelmemişti arkadaşlar. Ben de şöyle bir gezeyim dedim ama burası bayağı bir kalabalıkmış. Şimdi gidip bakacağım. Akbilim'de kaç para olduğuna bakayım dedim bir. Varmış içinde yani, var mı diye baktım. Bozuk aslında, dolduramıyorum ama şimdi bakacağım otobüs geldi mi diye. Bayağı esiyor burası da zaten. Marketten alacaklarımı alayım ilk olarak. Açık mamadan alacaktım ama kapalıydı satılan yer. O yüzden e, markete gidiyorum şimdi. seksen lira. Geçen sefer de baktığımda yine bu fiyattaydı zaten. Gökkuşağında da yüz lira falandı galiba. Orada daha pahalıydı. Bir de şunlar var. Ama biz bundan kullandığımız için genelde bundan alacağım yine. Bir de şu aşağıdakiler varmış. Şunlar. Yanında bir şey daha veriyor. Krem galiba. En son şundan kullanmıştık. Yani bu daha iyi bence diğerine göre.
Hmm, Bunlardan alacağım. dokuz yirmi. Ben de bundan alayım. Evet, ben şimdi eve geldim arkadaşlar. Hem <laughs> hem bizim buradan çıkmak hem de eve geri gelmek bayağı bir zor oldu bugün. Bayram biliyorsunuz, bayramın üçüncü günü ve aşırı derecede kalabalıktı bizim burası. Tahmin ettiğim gibiydi yani. Normalde bayramda dışarı çıkmayacaktım tabii ki ama e, hem bir hava alayım istedim hem de hem de eksikler vardı, onları alayım dedim. Şampuan bitmiş işte, şampuan aldım. Aslında öyle bir eksik yoktu ama kedilere mama alacaktım mesela, açık mamadan alacaktım. Açık değildi bugün. E, aldığım yer açık değildi bayram olduğu için. Tahmin etmiştim ama yine de bir bakayım istedim. Carrefour, e, Carrefour'a gittim. Carrefour'a gittim, bim'e gittim. Bir de Gökkuşağı markete uğradım. Fazla bir şey almadım. Dediğim gibi şampuan aldım, işte abur cubur vesaire aldım. Şimdi zaten aldıklarımı size göstereceğim. Eve geldim. Ee, eve geldim. Babam da tavuk almış. Şimdi e, tavuğu koydum. Tavuğu pişiriyorum. Bir de pirinç suya koydum. Yanına da pilav yapacağım. Şimdi yaparken de telefonum kapandı maalesef. Böyle ara sıra kapanıyor. Neden olduğunu bilmiyorum aslında. Pili de değişmişti ama ara sıra böyle kapanıyor. Şimdi eve geldim, işte şarj ettim. Ancak öyle açabildim telefonu. Kapandı. Bir arızası var yani telefonun yine. Neyse, ben şimdi aldıklarımı göstereceğim sizlere. <laughs> Gofret de merak ettiği için geldi yine. Ben de biraz o arada yemekler pişerken dinlenirim zaten. İlk olarak Carrefour'sa markete gitmiştim. Zaten şampuan alacaktım. İnternette de yine aynı bu fiyatlarda satılıyor. Belki böyle ara sıra, belki böyle ara sıra indirim olabiliyor ama e, genelde bu fiyatlarda yani seksen lira, lira civarındaydı. Öncekini galiba bir kırk beş liraya falan almıştım. Yani Amazon'da da uygun oluyor, ara sıra böyle indirim kuponu falan atıyorlar. Oradan da kullanıyordum ama e, olmayınca da işte internetten alamayınca da gidip Carrefour'dan almak zorunda kaldım. Biz genelde bunu kullanıyoruz. Bunun e, diğer ola, diğer bir çeşidi daha var. Onu da kullanmıştık ama onu çok sevmiyorum açıkçası. Onu kardeşim almıştı zaten, bilmeden almıştı. Genelde bunu kullanıyoruz. O yüzden bundan aldım. Girmişken e, marketten de birkaç tane abur cubur almıştım. Şöyle çizimin çıtır atıştırmalıkları. Bunlar yeni çıktı. Geçen sefer böyle acılı olanını almıştım. Ben aşırı derecede acıydı. Onu e, yani o da güzeldi ama bunlar daha güzel bence. O yüzden bundan iki tane aldım. İki tane şöyle Nesre'nin gofretini aldım. Bunlar altı liraydı galiba. Yanlış söylemiyorsam. Bir de şöyle Nesquik'in bir tane gofretini aldım. Böyle çayın yanında falan yemek için. E, ben de bunlarla motive oluyorum arkadaşlar.
O yüzden böyle ara sıra abur cubur alıyorum. Zaten şimdi abur cubur kutuma da yerleştireceğim. Fazla bir şey almadım gerçi ama bunları öyle yerleştiririm zaten şimdi. Daha sonra daha sonra BİM'e gittim. BİM'den iki tane şöyle mamadan aldım. Bir tanesi sığırlı. Diğeri de tavuklu. Bu tavuklu olanı birazdan e, birazdan gofretle bıcırağa bölüştürüp veririm zaten. Onlar da acıkmışlardı. Daha sonra BİM'den de Gökkuşağı Market'e uğradım. Zaten ikisi yan yana olduğu için iki tane şöyle üçü bir arada Nescafe köpüklü, sütlü köpüklükten aldım. Diğer kahvelerim bitmişti. Kahve dünyası onlar bitmişti. O yüzden şöyle iki tane Nescafe aldım. Dün de babama Türk kahvesi aldırmıştım. Aslında bugün e, Türk kahvesini de alacaktım ama babam alınca ben dedim gerek yok. Aldı zaten. O yüzden tekrar almadım. Oradan da birkaç tane abur cubur aldım. Bu hanım eller çok adamlardan bir tane aldım. Bir tane pöti e, dankek aldım. Yalnız bunu ben Carrefour'dan almıştım galiba. Karıştırdım ama neyse. Bunu Carrefour'dan almıştım ben arkadaşlar. Bir de şunu aldım. Saklıköy fındıklı kremalı. Bu da aynı şeye benziyor. Hmm. Bu da aynı ikrama benziyor ama ikramdan daha güzel bence. İkramlarım da bitmişti. Şöyle iki tane de bisküvi aldım. Aldıklarım bunlardı. Dediğim gibi şu mamalardan bir tanesini kedilere bölüştürüp vereceğim. Evet, abur cuburlarımı da böyle yerleştirdim. Muhtemelen hafta içi yine markete inersem zaten birkaç tane daha bir şeyler alabilirim. Eğer inebilirsem. Şu keki zaten birazdan yiyeceğim. Çayla birlikte çayı ısıtıyordum. Çayla birlikte birazcık acıkmıştım. Sabah zaten sadece kahvaltı yapmıştım. Başka bir şey yememiştim. Akşam yemeğine kadar idare edeceğim. <laughs> Akşam yemeğine kadar bir kek bir de çay içerim. Öğlende de bir şey yapmamıştım. Zaten bir kahve içmiştim. Öyle çıkmıştım evden. Şunu da dediğim gibi birazdan kedilere vereceğim. Kedilerin mamasını verdim, yiyorlar. Ben de birazdan zaten çayımı alırım. Birazcık dinlenirim. Yemek pişene kadar. Akşam yemeği pişene kadar saat dört buçuğa geliyordu galiba. Akşam oluyor zaten yavaş yavaş. Evet, ben şimdi çayımı alıp geldim. Bulaşıkları makineye <laughs> attığım için çay tabağı bulamadım şu an. Makineyi çalıştırmıştım. Yanında da avuçlu kekim var, şimdi çayla birlikte yiyeceğim. Karlar Ülkesi'ni okuyordum ben biliyorsunuz arkadaşlar. En son bir yirmi üç sayfam falan kaldı herhalde, bu akşam bitiririm. Bittikten sonra da Kedi Gezegeni'ne devam edeceğim. Instagram hikayemde, Instagram hikayemde bir anket yapmıştım. Hangi kitaba başlayayım diye. E, Juan Rulfo'nun Pedro Paramo kitabı vardı. Bir de Kedi Gezegeni vardı sırada. Bu ikisini okumak istiyordum. En çok kedi en çok Kedi Gezegeni oy almıştı. Dedim ben de Kedi Gezegenine başlayayım Karlar Ülkesi bittikten sonra. Aslında Judith Herman'ın kitabına da başlamıştım ama o birazcık da ağır ilerlediği için onu böyle yirmi sayfa yirmi sayfa okumayı planlıyorum. Ee, esas kitabım Kedi Gezegeni olacak. Sıradaki kitabım bu olacak yani Karlar Ülkesi bittikten sonra. Karlar Ülkesi'ni de bugün bitiririm herhalde muhtemelen. Evet, şimdi yavaş yavaş akşam oluyor arkadaşlar. Ben de tavuğu pişirmiştim dediğim gibi, pilavı yapacağım birazdan da. Kedilere de tavuğun suyundan ekmeklerle birlikte şimdi verdim. Onlara bugün mama alamamıştım. Çok az bir şey kalmıştı. Birkaç günlük bir mama var. O yüzden bugünlük böyle idare edecekler artık. E, tavuğun suyundan verdim dediğim gibi. Evet, kediler de şimdi akşam <laughs> yemeklerini yiyorlar. Bayağı acıkmışlardı, onlar da bağırıyorlardı. Ben geldiğimden beri bağırıyorlardı. Bayağı acıkmışlar.